Günaydın sevgili seyirciler. Erzurum'dayız. Palandöken Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nden herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Ben Serkan Yetişmişoğlu. Bugün kameraman arkadaşım Ercan Atal'la birlikte ikinci kamp gününde Erzurum Palandöken'de ikinci antrenmanda karşınızdayız. Zira dün akşam ilk idmanı yapmıştı Yeşil Beyazlar ve bu sabahta bol müzikli, bol motivasyonlu bir antrenman yapıyor Yeşil Beyazlar. Yan ısınma sahası diyoruz artık biz buraya. Burası normalde Altınoğlu saha. İşte bakın yönetmen arkadaşım Ercan da döndü oraya. Hemen yan sahada Yeşil Beyaz topraklara hoş geldinizle başlayan müthiş o şarkılar, Bursaspor için yapılan besteler şu anda kondisyon ve ısınma çalışmalarında aletli hareketlerde Bursasporlu oyunculara da motivasyon sağlıyor. Özellikle yeni transferlerin bu müzikli çalışmaya güzel bir tepki verdiğini gördüm biraz önce. 5 dakika oldu antrenman başlayalı, özellikle ısınma çalışmalarından sonra. Güzel bir ortam. Bugün ikinci gün. Erzurum'da hava hafif bir esinti var. Ama 27-28 derecelere doğru çıkıyor hava. Akşam da saat 16, 18'de düzeltiyorum. Akşam saat 6'da ikinci idmanı yapacak Yeşil Beyazlar. Böylece çift antrenman günleri de başlamış oluyor. O antrenmanı da size inşallah canlı olarak vereceğiz. Tüm gelişmeleri aktaracağız. Bakın şu anda aletli jimnastik hareketleri, kondisyon depolayıcı hareketler. Tabii güneş gözüyle karşınıza çıktım biraz önce ama güneş iyice tepeye çıktı ve buranın kavurucu sıcağı, nem yok fakat birden kavuran bir hava olduğunu oteldeki arkadaşlar da söylediler. Erzurum en sıcak günlerini yaşıyor. Tabii Bursa'da 41 derece sıcaklık ve burada 26-27 derece sabah idmanı için ideal Türkiye şartlarında. Tabii yayına başlamışken dün Bursa'da çıkan, değişik yerlere çıkan yangınlardan dolayı bizim de yüreğimiz, ciğerimiz yandı burada. Bütün Bursa'ya, hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız böyle bir şey bir daha yaşanmaz ve yaralar en kısa sürede sarılır. Uludağ, Gürsu, Kestel ve diğer köylerdeki yangın gerçekten bizi burada çok üzdü. Dışarıda olmanın vermiş olduğu sıkıntı da büyük. Dışarıdan bunu yaşamak çok daha zormuş gurbette. Erzurum'dayız, Palandöken'deyiz. Dün sabah geldik takımla beraber uçakla ve dün akşam ilk idman, arkasından bugün. Tabii hazırlık maçı rakip çalışmaları da sürüyor. Onlarla ilgili birazdan da sportif menajerimiz Recep Bülbül'den bilgi rica edeceğiz. Varsa gelişme kendisine soracağız. Çünkü 30'unda ilk maç planlanıyor. Yan sahada gibi duruyor.
Şimdi Recep Bey'in yanına doğru gidiyorum. Evet, sağ ol Recep Bülbül, sportif direktörümüz.
Kolay gelsin Serkan abi.
Gerçi çok olmadı canlı yayın yapalı ama <laughs> yine bu sefer de sahadan yapalım. İkinci antrenmanımız. Mecburuz gözlük takıyoruz çünkü güneş kavuruyor.
Evet.
Ben de sarışırım tabii. Dün akşam baktım biraz aygaz patlaması gibi oldu yüzümüzde. <laughs> Öncelikle yayınımıza hoş geldin sevgili Recep Bülbül. Yoğun bir tempo başladı. Bakıyorum aletli hareketler ve kondisyon yanında motivasyon da var.
Evet, bu sabah kuvvet antrenmanıyla başladı sporcu arkadaşlarımız.
Güzel müzikler. Evet.
Akşam bir de antrenmanımız var.
6'da.
Tabii. Yani çalışmalar yoğun geçiyor.
Herkes iyi, tam kadro.
Tam kadroyuz. Herkes sağlıklı çok şükür.
29 kişi. Maşallah.
Bir problemimiz yok. Çalışmalarımız tempolu bir şekilde devam ediyor. Coşkuluyuz, heyecanlıyız ve arzuluyuz. Teknik heyetimizin istediği oyun planını sahaya yansıtabilmek için çok ciddi bir mesai söz konusu.
Evet.
Bunun dışında her şey güzel. Bir problemimiz, bir eksiğimiz yok çok şükür.
Güzel. Maşallah. Erzurum'da Bursa'ya göre en az 12-13 derece aşağıda.
Evet.
Bugün herhalde şu anda 26-27 derece, sabah çıkarken bakmıştım otelden. Ama giderek ısınıyor tabii öğlene doğru. Daha da 32'lere çıkabilir diyorlar.
Tabii öğlene doğru. Evet, hava güneşte biraz sıcak tabii ama genel olarak antrenman yapmaya çok müsait bir atmosfer. Zemin de çok güzel.
Serin, evet.
Antrenman yapmaya çok müsait.
Zemin elverişli, saha müthiş. Altınoğlu sahadayız. Evet. Yüksek irtifa kamp merkezinde Palandöken'de. Herkes bize soruyor tabii Recep Bülbül'ü yakalamışken <laughs> hazırlık maçlarında sormak durumundayız. Belli olanlar var mı? 30'unda mı başlayacağız? Nasıl son durum?
Evet, 30'unda bir hazırlık maçımız olacak. Aslında belli oldu ilk iki müsabaka.
Evet.
Birazdan otele geçelim. Kesinleştirip bir açıklama yapacağız inşallah. Çünkü evet basın grubuna bildiri yapacağız.
Basın grubuna.
İlk iki müsabaka belli. Rakipler belli.
Ligini alabilir miyiz en azından?
Almayalım.
Değişebilir diyorsun.
Evet, yani mahcup olmayalım.
Burada mı oynayacağız?
Bu saha bizim tamamen bizim kullanımımıza sunuldu.
Evet.
Yan sahada müsabaka için uygun.
Hafif tribün de var orada.
Evet, tribün de var. Olabilir yani.
Neresi uygunsa.
İkisi de güzel zaten. Problem yok.
Bu taraf bize tahsis yani.
Burası tamamen bizim kullanımımızda.
Altınoğlu bizim. Tam arkada da oteller de var.
Evet.
<laughs> Manzaralı. Ben biraz önce söyledim ama sizin de Bursa'da yangınlar meydana geldi.
Evet.
Bir mesajınız olacak mı Bursa'ya?
Evet, dün gece biz de arkadaşlarla takip ettik.
Bursaspor camiası.
Üzüntüyle takip ettik.
Evet.
Geçmiş olsun diliyoruz tüm Bursalılara.
Bütün Bursa.
Üzücü. Allah beterinden korusun. İnşallah en ufak zararla atlatılmıştır.
İnşallah.
Haberlere baktığımızda da az önce de görüşürken can kaybı yok.
Evet. Yani can kaybı gözükmüyor çok şükür. Ama tabii bitki, hayvan, canlı, börtü, böcek onlar maalesef.
Maalesef, maalesef, maalesef
Oluyor.
Herkesi dikkatli davranmaya davet etmek durumundayız. Havaların bu kadar sıcak olduğu bir dönemde dikkatli olmak zorundayız hep beraber.
Evet.
Maalesef üzücü durumlar.
Çok üzücü.
Allah beterinden korusun.
Evet, yine tabii biz spora dönmek zorundayız. Konumuz Bursaspor olunca. Başkanımız da herhalde Ağustos'un ilk günlerinde gelecekti. Programın netleşti mi, var mı bilgi?
Evet, başkanımız katılacak. İlk iki müsabakayı burada izleyecek inşallah.
30'undaki dahil mi?
Tabii 30'undaki müsabaka dahil burada olacak.
Tamam. Yani 30.
Üçüncü ve dördüncü hazırlık maçımız da aslında belli. Şimdi onunla ilgili de bilgi geldi.
Tamam. Tarihler değişmiyor. Hoca 3 günde bir istiyor.
Tarihler işte zaten o yüzden bizim tarihlerimizde oynamasını arzu ettiğimiz için, bizim planımıza uyulmasını rica ettiğimiz için biraz gecikti.
Uzadı. Evet.
Çünkü herkesin kamp programı değişik ve bu seneki ikincilik bir hafta geriye çekilme konusu herkesin kamp programını değiştirdi.
Değişti.
Herkes kampını daha önceden ayarlamıştı ama tarih değişikliğiyle beraber biz de normalde bir hafta sonra giriş yapıyorduk.
Evet.
Biz de bir hafta geriye çekmek zorunda kaldık.
Erkene çektiniz, doğru, öyle konuştuk. Hatta Sarıyer bile bugünlerde geliyormuş galiba.
Tabii tabii. Yani çok bir karışıklık var o konuda. Üçüncülük takımları, ikincilik takımları, birincilik takımları şu anda mesela Süper Lig takımı dün çıkış yaptı. Bir gün önce başka bir Süper Lig takımı çıkış yaptı.
Evet.
Iğdır burada ayın 30'unda 31'inde çıkacaklar onlar da.
Onlara birincilik.
Evet, yani böyle bir durum var.
Yani 30'undaki ve yanlış hatırlamıyorsam ikisindeki 31 olduğu için Temmuz ikisindeki maçları Başkan Enes Çelik izleyecek dediniz. Buradan hareketle 5 ve 8'inde de son maçlar, 9'unda da inşallah ayrılıyoruz kamptan.
Evet. Evet, evet.
Biz de 14 gün boyunca sizlerle beraberiz. Bize de katkı koyuyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ne demek?
Başkanı yok, sağ ol.
Var mı bir eksiğiniz?
Arkadaşlar su bile veriyorlar.
Çok güzel.
Önemli olan otelimiz de çok yakın zaten, arkada hemen gözüküyor.
Evet.
Sizinki de bizimki de. Çok teşekkür ediyoruz ama bu motivasyonu bilmiyorum kim düşündüyse tebrik ediyorum.
Rica ederiz.
Var mı?
Yani bizde herkes her şeyi düşünür durumda. Çünkü hepimizin motivasyonu tamamen burada. %100 konsantre bir şekilde buradayız ve hepimizin hedefi aynı, hepimizin hedefi belli.
Evet.
Çok güzel bir ekibiz.
Evet. Bursaspor besteleri eşliğinde
Hacı abiden, Gökhan abiden hiçbir eksiklik,
malzemeciler, masörler
hiçbir yani şoförümüzden.
erken geliyorlar, hazırlıyorlar.
Tabii tabii hepimiz full konsantreyiz ve arzuluyuz, coşkuluyuz. Tek ihtiyacımız olan şey şu anda çok fazla çalışmak.
Evet.
Çok fazla çalışma kısmını da sporcu kardeşlerimiz yerine getiriyor gördüğünüz gibi. Teknik heyetimiz aynı şekilde. Çok fazla çok fazla çalışma kısmında da varız.
Doğru.
Elhamdülillah her şey yolunda.
Maşallah.
Daha iyiye doğru gidecektir gün be gün.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Sportif direktörümüz Sayın Recep Bülbül.
Kolaylıklar diliyorum.
Başarılar. Maçları da hasretle bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Herhalde buradaki takımlardan değil mi?
Tabii tabii burada hep.
Kamp merkezinde olan takımlardan 4 maç yapılacağını, ikisinin netleştiğini, ikisinin de biraz önce bilgisinin geldiğini söyledi ama açıklama yapmıyor. Şimdilik netleşince ortak basın grubuna açıklama yapılacak ve Birazdan coşkulu bir şekilde çalışıyoruz demişti. Coşkulu deyince aklımıza tabii Coşkun Yavuz geliyor hemen. Futbol şube sorumlumuz. Bursaspor Futbol Şube sorumlusu. Coşkun Yavuz'u da yavaş yavaş yayınımıza alıyoruz. Sayın Coşkun Yavuz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle biraz alalım sizi.
Tamam.
Güneşte tutacağız ama birkaç dakika Bursaspor için.
Olsun, sıkıntı yok.
Evet, Ercan arkadaşım da bize döndü. Antrenmanı veriyoruz. Müthiş bir motivasyon. Bursaspor besteleri, şarkıları. Biz bile kendimizi tribünde hissettik. Bilmiyorum, yeni transferlerin yüzünde de bir gülümseme gördüm ben.
Evet.
İkinci gündeyiz. Nasıl geçiyor çalışmalar? Öyle başlayalım. Sonra da motivasyona geçelim.
Dün de buradaydınız.
Evet, uçakta da beraberdik.
Uçakta da beraberdik. Zaten çalışmaları gördünüz. Herkes özveriyle çalışıyor. Her şey güzel esasında.
Evet.
Çok güzel. Yani mesela geçen sene az evvel Adnan'a da söylemiştim. Yani otel çok güzel.
Evet.
Yemekleri çok güzel.
Biz röportajlara gelince otelinizi ziyaret edeceğiz. Onun dışında rahatsız etmiyoruz.
Evet. Sahalar çok güzel. 10 tane saha var. İstediğimizi verdiler bize. Hangisini ne istiyorsak.
Ama burası bize tahsis edilmiş zaten.
Yani sonradan biz beğendik burasını, bize tahsis edin dedik. Ama istediğimizde yapabiliriz.
İnceledik.
Yani sıkıntı yok. Her şey
Belki maçlar yan sahada olabilir. Tribünde var.
olabilir. Burada olabilir, aşağıda olabilir.
Evet.
Büyük saha var, orada olabilir.
Trabzon'un oynadığı yerler var.
Oynadığı yerler var. Orası biraz şey olmuş. Ne derler şuna, bozulmuş gibi.
Bozulmuş mu?
Ama evet, evet,
Bir de etrafı çok dar. Coşkun Başkan, yani çok dar. Bizim çalışmamız için de <laughs> sıkıntı var orada.
evet. Ya güzel bir yerde olur ya. Seçeriz güzel bir yer.
Tabii tabii.
Orada yaparız yani. Sıkıntı yok.
Evet. Bu motivasyonu düşünmüşsünüz. Tebrik ediyoruz. En azından bir kongre üyesi olarak ben tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Yeni transferlerin yüzünde de o yani yeşil beyaz topraklara hoş geldiniz deyince Ertem Şener bir anda baktık yeni transferin yüzünde bir gülümseme hoşlarına gitti sanıyorum.
Evet. Çocuklar hepsi karakterli çocuklar. Yani bu ben özellikle en çok önemsediğim şeylerden biri bu. Yani futbolcularla birebir görüşmelerde ona çok dikkat ediyorum. Ne derler şuna? Onlara biraz yokluyorum ediyorum ama hepsi on numara.
Evet.
Karakterli çocuklar. Siz de zaten çalışmaları görüyorsunuz. Öyle kaytarayım, maytarayım, bilmem ne yapayım falan filan. Bu özveridir.
Özveri.
Bu özveridir. Ne derler şuna?
İkinci antrenman ama çok da hırslı görüyoruz çocukları.
Tabii. Hepsi. Hepsi hırslılar. Forma alsanın ağzında.
Tabii. 29 oyuncu var burada.
Yani şimdi yani çok şükür hepsi kaliteli futbolcularımızın.
Evet.
Yani çok güzel şu anda ortam güzel. Her şey güzel.
Evet.
Yani bakın bundan sonrası onların elinde. Yani biz onlara her türlü imkanı sağlıyoruz.
Doğru. Bu arada biz tabii Recep Bülbül'e de sordum biraz önce, sportif direktörümüze. Başkanın da 30 Temmuz'daki maça geleceğini söyledi.
Gelecek. Evet.
Biraz erkene çekmiş o da 2 gün.
29'unda burada Allah kısmet ederse.
O çok güzel. İki maçı izleyip dönecekmiş.
İz, evet, aynen 30'undaki maçı izliyor.
Sonra 2 Ağustos Salı.
Ondan sonra ikisindeki maçı izliyor. Üçünde de sabahtan dönecek.
3'ü sabahtan dönecek.
Evet, ondan sonra 5'inde oynayacağız zaten.
Bir de 8'inde var.
Bir de 8'inde oynayacağız. Yani 9'unda Allah izin verirse Bursa'ya <laughs> dönüyoruz.
9'unda bay bay. İnşallah. Özleyeceğiz 14 gün Bursa'yı.
Yani özleyelim ya.
Tabii.
Burada çalışalım.
Ara sıra lazım.
Ne derler şunu lazım, bu da lazım.
Evet.
Yani Futbolcularımızı Bursa'ya hazır döndürelim. <laughs> Ondan sonra sıkıntı yok.
Evet. 16 son haftada Bursa'da bir maç olabilir şeklinde bilgiler var. Doğruysa.
Evet, öyle bir açılış maçı gibi bir hazırlık maçı.
Timsah Arena mı, Özlüce mi?
Yani yok, Timsah Arena büyük ihtimalle olur.
Hem zemine de bir bakılacak herhalde.
Tabii yani şimdi biraz da şeye taraftarımızı da şeye sokalım yani, değil mi?
Havaya.
Havaya sokalım.
Çünkü ilk hafta deplasmanda takım Trabzon maçına kadar.
<laughs> Deplasmana gideceğiz. Neden başına. Onun için yeter yani.
Onlar da özledi.
Onlar da çok özledi.
Bir de havai fişekli akşam olur değil mi o maç?
Zaten pankartlar asmaya başladılar. Ne derler şuna. Yani gece olur büyük ihtimalle.
Tabii. Çünkü orada meşaleler falan, ambiyans.
Çünkü orada da farklı bir şey var. Bir Hüseyin müdürümüzün bir projesi var.
Öyle mi?
Evet, yani bu sürpriz.
Ufak bir ipucu alabilir miyiz?
Yani Guinness Rekorlar kitabına girme şeyi.
Seyirciye yönelik mi? Ha, anladım.
Ne derler şuna? Yani o kadar bir tüyo vereyim sana.
Anladım. Ya ben buradan desibele doğru gidiyorum, evet.
Ne derler şuna? He, evet. <laughs> Yani bakalım, yani sürpriz olacak.
Bakacağız, saatlerimiz patlıyor mu falan. Olur. O maç yani ücretli mi ücretsiz ona ben karışamam tabii de o takım oranın dolması, havai fişekler, meşaleler, havai fişek yanlış oldu da meşaleler, sisler derken müthiş bir atmosfer olur. En son böyle bir atmosfer 2018 30 Ağustos'unda olmuştu stadyumda.
Evet. Evet. Yani ya ben zaten taraftarımız özledi. Onun için yani burada paralı olması, parasız olması onlar için hiç önemli değil.
Evet. Hiç önemli değil.
Ne derler şuna?
Yeni transferler sahne alır.
O sonra tabii yani bizim taraftarımız cefakardır.
Evet.
Yani kulübüne her dakika, her saniye destek olmuş taraftarımız var. Yani onlar için yani paralı olmuş, parasız olmuş falan filan bunlar sorun yapılacak şeyler değil.
Kafa patlatıyorlar bir de Coşkun Başkan.
Aynen, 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 aynen.
Sürekli diyorlar ki işte şunu yapalım, bunu yapalım, böyle olsa nasıl olur? Zaten dün formalar hücum ettiler, başkanımız da açıkladı.
Ya değil mi?
Onun ardından da atıyorum işte Eskişehir'le oynayalım, kardeş takım onlar 3. lige çıktı. Ankara Gücü, herkes güzel fikirler veriyor.
Ben bile gittim dört tane forma aldım. <laughs> Allah izin verirse yarın giymeye başlayacağım şimdi.
Evet.
Her gün birer tane.
Biz alamadık. Cumartesi sabah uçağa bindiğimiz için sabaha karşı cumartesi geldi.
Ya işte ya bana da gönderdiler.
Evet. İyi olmuş.
Geldi forma ne derler şuna, ben de giyeceğim.
Çekeriz, görürüz.
Çok güzel yani formalar.
Ben ellemek istiyorum, dokunmak istiyorum.
Yani evet, çok güzel formalar. Yani sonuçta herkesi davet ediyoruz tabii.
Herkesi davet ediyorsunuz. Forma almaya, kombine almaya.
Yani forma almaya davet ediyoruz. Kombilerimizde zaten bayağı bir şey yaptı.
31 bini geçti demişti başkan.
Geçti.
Belki 32'ye dayandı.
Evet, evet. İnşallah bu sene yine rekorlar. İşte Guinness rekorlarla beraber gene rekorları kıracağız.
Çok çok güzel olur. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sizi bu güneşin altında tuttuk.
Rica ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Coşkun Yavuz, futbol şube sorumlusu.
Sağ olun. Bursa'ya selam olsun.
Evet, buradan da Bursa'ya selamımızı, elimizi salladık. Sağ olun, var olun. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Şimdi antrenmanı arkadaşım Ercan Atal vermeye devam ediyor. Takım bu sahaya geçti. Yan sahada ısındılar. Biraz önce izlediniz. Ben de şapkamı giyeyim sevgili seyirciler. Gerçekten sıcak. Ve şimdi yorumlara da bakacağım. Varsa bir iki duruma göre de. Metin Hoca da 5'e 2'ye girmiş.
Şapkasız ve gözlüksüz dolaşılmıyor sayın seyirciler. Mecburuz. Sahaya takım yeni geldi biz Coşkun Yavuz'la konuşurken. Bugün pazar ama evdekiler için tam kahvaltıda antrenman izlemek sizin için de sanıyorum keyifli oluyordur. Biz akşam antrenmanı da saat 6'da vereceğiz. Bu duyduğunuz kornalar da pazar günü, cumartesi bol bol düğün oluyor Erzurum'da. Palandöken'e doğru çıkıyorlar. Bizim Emir Sultan gibi bir şey bu durum. Onu da söylemekte fayda var. Evet. Gül'ün Güreşçioğlu güzel yayın demiş. Teşekkür ediyoruz. Selamünaleyküm diyen arkadaşımız var. Evet, yayınla ilgili bir sıkıntı yok bizden yana. Yüksek bir hayli upload'umuz, yani yayın vericimiz iyi veriyor yayını ve evet artık gördüğünüz gibi 5'e 2 birazdan topla çalışma olabilir. İlk maçın 29 Temmuz'da olacağını açıkladılar. Ekranını yeni açanlar için söyleyelim. Bir gün öne çekildi maç. 29 Temmuz. Daha sonra 2 Ağustos başkan da iki maçı izlemek için gelecekmiş buraya ve ilk iki hazırlık maçı izledikten sonra Enes Çelik Başkan Bursa'ya dönecek. Onun da işleri bir hayli yoğun idari anlamda. Bunu da söyleyelim ve artık yavaş yavaş yayınımızın sonlarına doğru geliyoruz. Son bir olarak bakıyorum. Havada 27 derecelik bir sıcaklık, hafif esen bir rüzgar vardı. Antrenmanın başında 9.30 gibi başladılar. Yan sahada ısınma hareketleri ve motivasyon, kondisyon, müzikli ve Bursaspor şarkıları, marşları eşliğinde müthiş bir motivasyon içinde gördüm oyuncuları. Yeni transferlerin de yeşil beyaz topraklara hoş geldiniz şeklinde başlayan o müzik, babamın omzunda gelmiştim yanına şarkıları ve rap şarkıları bir hayli futbolcuları motive etti. Ercan arkadaşım da zaten görüntüye getiriyor. Biz de artık yayınımızı bakıyorum başka da mesaj göremedim. Yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Akşam saat 6'da yine buradayız. Akşam bir işiniz yoksa ya da daha sonra izleyecekseniz belirtelim. Pazar akşamı saat 6'da ikinci idman. Günün ikinci, toplamda dünle beraber üçüncü idman olacak. Bugün günün birinci, toplamda dünle beraber ikinci idmanı sizlere aktardık. Sportif direktör, ekranları yeni açanlar için söylüyorum.
Recep Bülbül ve futbol şube sorumlusu Coşkun Yavuz çok önemli bilgiler verdiler. Maç tarihleri ve 4 karşılaşma ile ilgili. Onları da başa sarıp izleyebilirsiniz. Ve ben Serkan Yetişmişoğlu, yönetmen arkadaşım Ercan Atal'la birlikte sizlere teşekkür ediyoruz ve huzurlarınızdan sevgi, saygı ve hürmetle ayrılıyoruz. Hoşçakalın.